بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Değerli kardeşlerim, bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecenizi tebrik ediyor. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de ifade ettiği üzere tüm meleklerin gökyüzünden sabaha kadar yeryüzüne inmek suretiyle yeryüzünü doldurduğu bu gecenin en güzel şekilde değerlendirilmek suretiyle Cenab-ı Hak katında kadro kıymetinizin artmasına vesile olmasını temenni ediyorum. Gecemiz mübarek olsun.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Kıymetli Ayşe Kemal İnanç, e, İmam Hatip Lisesi e, öğretmenleri ve öğrencileri. Dün Mevlid-i Nebi Peygamber Efendimizin miladi doğum tarihi, e, yaklaşan Kadir Gecemiz ve e, inşallah erişeceğimiz Ramazan Bayramımız tüm İslam alemine, hepimize hayırlı, mübarek olsun. Kazasız belasız günlerde Rabbim tekrar e, bu güzel günlere kavuşmayı bizlere nasip etsin inşallah. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Değerli izleyenlerimiz, kıymetli müminler, kıymetli Müslümanlar, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azad oluşu olan mübarek günlerin sonuna yaklaşmış bulunuyoruz. Bu son bölümde, cehennemden azad oluş bölümünde, o ilk o on gün içerisinde, son on gün içerisinde malum olduğu üzere bir Kadir Gecemiz var. Kadir Gecemizin bütün inananlara, bütün müminlere hayırlar getirmesini, bütün günahlarımızın affına sebep olmasını, gönlümüzden ne murad ediyorsak, ne geçiriyorsak, gerek kendimiz, gerek evlatlarımız, etrafımız, gerekse bütün müminler için, bütün insanlık için Rabbim Teala inşallah bunların yerine getirilmesine bu Kadir Gecesi'ni vesile kılsın diyor. Hepinizin Kadir Gecesi'ni şimdiden tebrik ediyorum. Birkaç şey söylemek isterim Kadir'le ilgili. Kadir malum olduğu üzere Türkçe'de de kullanılan, Türkçe'ye geçmiş çok önemli kelimelerden biri. Yüce Allah'ın isimlerinden biri. Türkçe'de isimler insanlara isim oluyor Abdülkadir diye. Kadir, kıymet bilmek, takdir etmek gibi anlamlara gelir. Kadir Gecesi'nin İslam tarihindeki önemi ise ki ifadelerde son on günün tek gecelerinde yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuzuncu gecelerinde aranması, yani son on günde tek gecelerde aranması tavsiye edilirken gelenek haline gelmiş, toplumda yerleşmiş bir adet haline gelmiş esas gece yirmi yedinci gecedir. Ee, İnşallah o geceye tesadüf ederiz ve duası makbul olan kullardan da oluruz. İşte hemen arkasından, akabinden bayram gelecek. Tabi Kadir, e, İnna enzelnâhü fî leyletil kadr Bismillahirrahmanirrahim suresinde de ifade edildiği gibi o gece e, Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığını, Leyletül Kadir dediğimiz Kadir Gecesi'ni anlatan şeyin ne olduğunu Allahü Teala peygamberi aracılığıyla bizlere bildirmiş Kadir suresinde. O gece sabaha kadar yeryüzüne Cebrail ve meleklerin indiğini ve sabaha kadar esenlik olduğu bizlere anlatılır. Yani Kadir kıymet bilmek sadece e, o gecenin veya o şeyin değil, kendimizin, bize verilen sıhhatin, e, bunca nimetin, efendime söyleyeyim, e, evlatların, sıhhatin, sağlığın, Kur'an gibi bir nimetin, namaz gibi bir nimetin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir önderin bizlere verilmiş olması, bizlerin ona ümmet olması bile nimetlerin en büyüğü ve kadrinin bilinmesi gereken hususlardır. Evet, e, arkasından malum İnşallah bayramı idrak edeceğiz. Rabbim hakkıyla bayrama ulaşmayı, sağlıkla bayrama ulaşmayı, sevdiklerimizle beraber olmayı, İslam aleminde ki başsız kalmış İslam aleminde kimsesizlerin, yetimlerin, yoksulların, acı çekenlerin acılarının bittiği, zulmün bittiği bir bayram olmasını, bu zulümlerin, bu acıların son yaşananlar olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizin bayramını, Ramazan bayramını, mübarek Ramazan bayramını gönülden kutluyorum. Bu aşamada e, eğer fitrelerini vermeyenler varsa, oruçlarını tutamadığı için fidye vermesi gerekenler varsa, durumları müsait olanların bu ibadeti de aksatmamalarını özellikle istirham ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.